İçerimde yangın yakılır of, küllerine cezve sokulur. İçerimde yangın yakılır of, küllerine cezve sokulur. Son bakışın aklıma takılır, aklıma takılır, aklıma takılır. Son bakışın aklıma takılır, aklıma takılır, aklıma takılır. Ah gece gündüz susar, dudakları çözmüş gemiyi yakmış konakları. Kimseler duymaz, gizlice ağlar, sessiz sedasız kaybolan yıllar, sessiz sedasız kaybolan yıllar, sessiz sedasız kaybolan yıllar.
Seni bir kez kaybetmiştim. Artık tamamen kaybettim. Aylin'im. Güzel kızım, nazlı bebeğim benim.
Anne. Anne. Anne ağlama bak bana. Anne bak ben buradayım.
Aylin'im.
Aylin değilim ben, Ezel'im.
Aylin'im.
Ezel'im anne. Beni Aylin yaptığın için öldüm ben. Ali, Esmer. Burada mısınız? Beni almaya geldiniz değil mi?
Seni almaya geldik. Gel hadi.
Burada bırakmayacağınızı biliyordum.
Gel İzo.
Ali! Esmer! Gitmeyin! Ben buradayım! Bırakmayın beni!
Aylin, kızım iyi misin?
Hep aynı rüyayı görüyorum. Hep aynı rüya.
Hangi rüya bebeğim?
Kendi cenazemi görüyorum.
Allah korusun. O nasıl söz? Kötü bir kaza atlattın bir tane. Ölümle burun buruna geldin. Onun etkisiyle belki de...
Ezel'i görüyorum. Çocukluğumu. Öldüğümde küçük Ezel özgür kalıyor anne. Anlıyorum ki ben onu içimde bir yerlere saklamışım. Kimsenin bulamayacağı bir yere gizlenmiş Ezo. Sonra Ali. Sonra Esmer.
Hala mı Ali? Hala mı Esmer Aylin'cim? Unutamadın şunları. Artık bambaşka bir hayatın var. Geçmişini ısrarla unutmak istemiyorsun. Bu saplantı yüzünden ne sıkıntılar çektik zamanında. Hadi unut artık geçmişini bir tane.
Geçmişim beni anlatan tek şey anne. Esmer ve Ali benim her şeyimdi. Belki onları hiçbir zaman bulamayacağım. Ama onları hiçbir zaman unutmayacağım.
Merhaba.
Senin ne işin var burada?
Anneciğim, ben kahroluyorum. Lütfen böyle olmasını istemezdim. Karıcığım, Aylin lütfen affet beni canım.
Anne ona gitmesini söyle.
Artık ne bu odada ne de bu ailede yerin yok. Boşanma işlemlerine hemen başlayacaksın. Kendi avukatlığını kendin yapacağın için senin için zor olmayacaktır.
Anneciğim lütfen.
Sus artık Ender. Masken düştü. Kızım da ben de seni görmek istemiyoruz. İyice anladın mı beni? Çık git ve dediğimi yap.
Aylin.
Bu benim son görüşün Ender. Defol.